Herkese selam. Bugün okula dönüş için beraber alışveriş yapacağız. Hadi başlayalım. Alışverişimi Boyner Now'dan yapacağım. Tercih ettiğiniz saat aralığında ya da doksan dakika içerisinde siparişiniz teslim ediliyor. Kararsız kaldığınız ürünlerin iki bedenini söyleyebilirsiniz ve olmayan ürünleri kapıda hemen geri verebiliyorsunuz. Olan ürünlerin ödemesini anlık kapıda yapabiliyorsunuz. Bu çantayı aşırı sevdim. Şimdi siparişimizi verdik. Siparişimiz gelene kadar biraz vakit geçireyim. Siparişimiz geldi. Jean'in bu bedeni olmadı. Onu iade edeceğim. Diğer ürünlere bayıldım. Onların da ödemesini hemen yapıyorum. Ve bu kombinimle de okula gidiyorum.